Günaydın. TÜRKEV TV olarak kahvaltıya geldik.
Günaydın.
Oo, süper bir sofra. Abicim nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim, sağ ol. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Bugün gümbür gümbür bir programa beraber çekiyor olacağız.
İnşallah. Öncelikle Boğmalık Derneği adına hayırlı olsun. Temennimiz güzel bir program geçirmek. İnsanlarımızı en ücra şekilde memnun ve mutlu etmek. Keza sizler de çekiminizle, muhabbetinizle inanıyorum ki sizler de aynı şekilde bizim gibi hizmet sunacaksınız halkımıza. Hepimiz için hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Başka ne diyeyim yani?
Şimdi ben Cevat Oral'ın adını görünce dedim ki aha da Cevat abi buradaysa hiç sorun olmadan harika bir eğlence olacak dedim.
O konuda hiç sıkıntı yok. Sonuna kadar herkesin isteğini en iyi şekilde elimizden geldiğinin daha fazlasını yapacağız bugün. Ben kesin ve kesin konuşuyorum. Orkestramla, elemanlarımla, sanatçılarımızla biz bir kitle olarak herkese en iyi şekilde eğlendireceğiz yani.
Ondan hiç şüphem yok abicim. Hiç şüphem. Sahnede görüşürüz.
İnşallah, inşallah, sağ olun. Sağ olun.
Evet, sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Boğmalık Derneği'ne hayırlı uğurlu olsun. Ben de Gedikli Köyü'nün önceki dernek başkanıyım. Onları bugün buraya derneğine geldim, şenliklerine geldim. İnşallah güzel bir şenlik olacak. İnanıyorum olacağına da. İyi günler diliyorum, hayırlı olsun.
İnşallah, teşekkür ederiz. Sefalar getirdiniz. Evet, sizin düşüncelerinizi alabilir miyim? Genç arkadaşlar da buradalar. <laughs> Türküler.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Harika bir program olacak.
Beraber.
Kaçırmayın. Bomba gibiyim vallahi, fitili yaktım. Daha ne diyeyim?
Patlama.
Değerli abim de burada. Beklemede kalın. Böyle bir şenlik yok. Ben yapacağım. O kadar.
Sen yapacaksın, biz çekeceğiz.
Sizleri seviyorum. Love you. Çok love you.
Afiyet şeker olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Evet, sofranın medarı iftarları hanımefendilere mikrofon vermek istiyorum ben. Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Sağ olun canım, teşekkür ederiz. Biz de bugün misafir olarak geldik buraya. Eğleneceğiz inşallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İzliyorum zaten sizi, takip ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bizim köylümüz.
Öyle mi?
Evet.
Erol Bey köylünüzmüş.
Dikiliyim ben. Bankacı Süleyman'ın kızıyım.
Aha, akrabanı bulduk, gördün mü?
Yok, takip edin.
Yakından çek. <laughs> Buyur ablacığım.
Canım benim, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir gün olacak.
İnşallah.
Her şey için teşekkür ederiz. Abi sizler de hoş geldiniz. Buyurun, kahvaltıya da bekleriz.
Teşekkür ederiz. Afiyet şeker olsun o zaman. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet, şimdi kocaman bir aile masasına gidiyoruz. Burada tanıdık bir yüz var. Sevgili Yılmaz Çamoğlu. Afiyet şeker olsun. Herkese günaydınlar. Günaydın, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, günaydın. Hoş geldiniz.
Valla sofrayı gördüm, ben de geldim. Karnım aç, yemek yiyeceğim.
Buyurun, buyurun.
Böyle bir güzel ortam geldik işte inşallah. Bütün dostlarımız burada.
Evet, bugün herkesi göreceğiz burada, değil mi?
Yani Görmediğimiz aylardır, belki senelerdir görmediğimiz insanları göreceğiz.
İnşallah, hadi bakalım hep beraber. Ben de tanımadıklarımı tanıyor olacağım.
İnşallah. <laughs> İnşallah. İnşallah hep beraber tanışmış olacağız.
Tanışacağız inşallah. Evet, sofra o kadar güzel ki kim hazırladı bu sofrayı? Kimin ellerinden çıktı? Siz yiyicisiniz.
Aynen.
<laughs> Evet, kim hazırladı bu sofrayı?
Ben hazırladım kızım.
Şimdi bak benim en sevdiklerim var burada. Ballar, reçeller. Oo, tam benlik.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Buyurun çay verelim size.
Teşekkür ederim, sağ olasınız. Burada büyük ablalarımız var. Onların yanına doğru gidiyorum ben Erol Bey. Evet, burada Yılmaz Bey'in oğlu var sanırım. Değil mi?
Evet.
Evet, merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Gençleri görmek çok güzel bu arada.
Buyurun, çay verelim. Teşekkürler. Sizleri de görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Afiyet şekerler olsun. İyi eğlenceler diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ederim size de.
Evet Erol Bey, ablalarımın yanına doğru yaklaşıyorum ben. Burada şuraya oturup konuyorum hatta. Burada en sevdiklerimden var benim. Ondan geldim. Evet ablacığım, ellerinize sağlık.
Dilleri senin de sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
İyi hamdolsun. İnşallah mutlu oluruz.
İnşallah. Evet, bugün özlediklerinizi göreceksiniz.
İnşallah, İnşallah.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi herkes birbirini görmek çok mutlu oluyor.
Değil mi? Böyle alanlarda, böyle etkinliklerde.
Evet, evet. Evet.
Peki. Siz ne söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Vallahi böyle piknikler çok güzel oluyor. Ailecek bir yere geliyoruz.
Değil mi?
Görmediklerimizi görüyoruz. Eğleniyoruz. Bize de iyi geliyor.
Evet, hasret gideriyoruz, stres atıyoruz.
Aynen, çok güzel oluyor. Evet.
Aynen. Burada bir tane de fıstık var Erol Bey. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Eğlenecek misin bugün?
Evet.
Peki, iyi eğlenceler diliyorum o zaman sizlere. Afiyet şekerler olsun. Ben karnımı doyuruyorum Erol Bey. Size iyi çekimler.
Selamun aleyküm. Evet, iyi eğlenceler, iyi keyifler. Nasılsınız, iyisiniz? Abi gel alalım.
Gökhan.
Gökhan. Evet, Boğmalık Derneği'ndeyiz.
Beni tanır zaten kendileri.
Öyle mi? Nasıl?
Evet, iyiyim abi.
Yavaş yavaş kalabalık oluşuyor. Dernek üyelerimiz, misafirlerimiz bugünkü yapacağımız pikniğimize geliyorlar. Siz ne söylemek istersiniz bugün için?
Yani ne söyleyeyim?
Ne bileyim, başkana selamlar. İşte çok güzel ortam var.
Yani herkesi Hep, aynen öyle.
Akrabaları göreceğiz. Herkesi burada olacak.
Zaten o amaçla geldik.
Değil mi?
Kesinlikle.
İyi, tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet. Abi bol şans. Ne yapıyor? Yeniyorlar mı seni?
Vallahi duman ediyorum.
Evet, rakiplerinizi tanıyabilir miyiz abi? Kaç taraf?
Adem amcam. Adem amcam.
Adem amcan.
Kayınpederim Orhan Annem.
Kayınpederin. Aha. Oo, sen o zaman yenilmeye mahkumsun.
Öyle görünüyor.
<laughs> <laughs> Evet, isim alabilir miyiz?
Cüneyt Çalıkoğlu.
Cüneyt Çelikoğlu. Şöyle kameraya bakalım abi.
Evet, kamera.
Evet, bugün Boğmalık Derneğimizin piknik şölenindeyiz. Siz ne söylemek istersiniz bu güzel gün için?
Evet. Vallahi herkesi gelmesini bekliyoruz. Umarım güzel geçer, eğlenceli geçer. O niyetle geldik. Yani sevdiklerimizi, sevenlerimizi görüyoruz. İnşallah güzel olsun, güzel geçsin diliyoruz.
Güzel olacak. Şu anki hava da güzel, ortam güzel.
Evet.
Dernek başkanımız, üyelerimiz, yönetimde herkes burada güzel bir eğlence bizleri bekliyor.
Evet.
Hadi bakalım.
İnşallah bakalım.
Size bol şans diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, aney nasılsın aney, iyi misin?
Öyle.
Bakıyorlar mı sana?
Vallahi bakıyorlar, çok güzel.
Vallahi bak, eğer yenerse kafasına vur bir tane.
Bir tane yapıştıracağım zaten.
Ha, hiç acıma yani.
Evet, evet.
Belli zaten elin biraz maşalı senin.
Birazcık. <laughs> Biraz.
Kaç tane çocuk var?
Bende 4 tane.
4 tane.
Evet.
Kaç kız kaç erkek?
Bir kız, 3 erkek.
3 erkek. İyi kızı buldun Allah'tan.
Çok şükür.
İyi kız mübarektir bak.
İnşallah güzel güzel maşallah. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Vallahi biz de buraya geldik. Boğmalık Derneğimizin pikniğinde burada güzel güzel videolar çekiyoruz.
Çok şükür. Çok şükür.
Hem eğleniyoruz hem eğlendiriyoruz.
Çok güzel.
Elimizden gelen güzellikleri sunmaya çalışıyoruz.
Aynen. Evet, evet.
Senin bir isteğin var mı ablam?
Vallahi benim isim dostluk, güzellik, eğlenceli, güzel bir gün geçsin. Herkes dostluklar hiçbir zaman birbirinden ayrılmasın.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlıklar, ne bileyim öyle istiyorum. Güzel bir şey, güzel hizmet. Ne isteyelim? Biz de hizmetten başka bir şey istemiyoruz vallahi.
Tabii canım, dernek ne işe yarıyor? Hizmet etmek için varlar. Öyle değil mi?
Aynen, aynen.
O yüzden kuruldular.
Biz de onlara destek oluyoruz. Biz de onların yanında olmak şartıyla hep aynı.
Tabii tabii, biz de destek olacağız.
Biz de onların yanında olacağız. Destek, güzel, şenlikli, eğlenceli, dostluk şekilde bitmesini istiyoruz.
Ah.
Güzel.
Allah razı olsun.
İnşallah da seneye de inşallah aynı bir araya gelir.
Ağzına sağlık.
Böylece de toplanırız yine inşallah.
İnşallah o günlerimizi görürüz.
Sağlıklı şekilde inşallah.
İnşallah.
Tek temennimiz.
Teşekkür ederiz.
Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Güzel eğlenceler diliyorum. İnşallah hepimiz iyi olsun.
Ablacığım iyi eğlenceler. Evet. Evet Muazzez Hanım. Burada bir
Erol Bey, burada benim arkadaşım var. Ona da mikrofon uzatır mısınız?
kraliçe var. Kraliçe var. İlk önce bir kraliçeyi çekelim, sonra prensese geçeriz. Evet. Ablacığım geçmiş olsun.
Rahatsızım deyince biraz ufak bir şey geçirdim de pek halim yok.
Hayırdır, ne geçirdin ablam?
Ufak
Bir operasyon geçirdin.
işte öyle bir şeyler.
Geçmiş olsun.
Onun için az da ayakta duramıyorum da sayesinde müşteri Sağ olun, teşekkür ederim.
Olsun olsun. Senin duruşun yeter. Ablacığım buranın patronu sensin. Baksana buradan daha büyük patron var mı?
Bu çocukların annesiyim, Orhan Tuğ'un, Adem Tuğ'un annesiyim.
Öyle mi? Ay, annem annem.
Ha, ondan sonra burayı önceki başkanlarımızın yine damatımız olur. Önceki giden Muhammed.
Bizim Muhammed Kocaoğlu başkanım.
Muhammed Kocaoğlu, muhtarımız, bizim torun amcamın torunu Rufi'yi çok severim.
Muhtarımız. Senin damadın mı oluyor? Ya
Amcamın torunu. Hadi Muhammed'i onun yanı sıra severim. Şimdi hepinizi seviyorum zaten, o ayrı mesele.
zaten şimdi kuşak arkamızdan geldikçe, kuşaklar çoğaldıkça bir sefer bizler ne yapıyoruz?
Aha, evet.
İsterseniz biraz daha Üst sıralarda oluşuyoruz.
Evet,
Şimdi Muhammed Başkanım, muhtarım diyeyim daha doğrusu.
Muhtarımız olduğuna da sevindim.
Seferlerin muhtarı oldu. Ben de çok sevindim gerçekten. Çok sevdiğim bir başkanımız da Boğmalık Dernek Başkanı uzun zaman sürdürdü.
Çok benim her zaman da bu derneğe gelirim bundan beri.
Güzel hizmetleri oldu. Allah razı olsun.
Hep de onların gözüm çok olur.
Öyle mi? <laughs> Allah razı olsun. Var mı buradan bir isteğin, bir arzun?
Diyeceğim isteğim sağlık, sıhhat.
Kime selam söylemek istersin?
Herkese hayırlı, mutlu günler dilerim.
İyi, hadi bakalım.
Herkese, yöneticilere, hepsine.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Sağ olun.
Hadi teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet, burada prensesler var. Bir dakika, bir dakika. Prensesler var burada. Gel güzelim gel. Senin ne güzel saçların var böyle. Baksana güzelliğe. Bakar mısın? İsmini alalım.
Gençlik sağ olsun.
Betül. Evet Betül'cüm, pikniğe geldin. Severek geldin. İsteyerek geldin. Değil mi? Böyle heyecanlı yatağından kalktın geldin burada güzel piknik yapmak için geldin. Öyle mi?
Evet.
İsteyerek geldin değil mi? Aferin sana. Bir isteğin, bir arzun var mı?
Hayır.
Yok. Gel. Teşekkür ederiz. Evet gel güzelim. Senin ismini alalım.
Ecrin.
Ecrin. Ecrin anlamı ne güzelim?
Allah'ın hediyesi.
Oo, bak görüyor musun? İsmi de ağırmış. Evet, burada ailem, büyüklerim burada. Ne söylemek istersin?
Mutluyum.
Mutlusun.
Evet.
Keyifliyim.
Evet.
Evet, biraz da para verse daha mutlu olacağım değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, paraları alalım lütfen. Lütfen paraları alalım. Kimden para istiyorsun söyle.
Herkesten.
Herkesten, evet. Sıradan başla o zaman. <laughs> Hadi bakalım. Bu uyanık. Bu uyanık söyleyeyim size. Bu paranızı yiyecek size. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bayram yaklaşıyor.
Değil mi? Herkes hazırlığını yapsın yani.
Evet.
Ablacığım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Haliniz, keyfiniz yerinizde.
İyi, keyifliyiz. Güzel aile ortamı, tanıdıklarımız, sevdiklerimiz.
Tam şimdi pazar günü, hava güzel, ortam güzel. Kendi derneğimizin pikniği, yakından uzaktan bütün akrabalarımız burada, sevdiklerimiz burada.
O yüzden zaten ayrı bir güzelliği oluyor dernek pikniklerinin.
Evet.
Sevdiklerimizi, tanıdıklarımızı görüyoruz.
Evet, derneğimizden bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Derneğimizden. Yani şu an güzel gidiyor. Yani tebrik ediyorum. Başarılarının devamı diliyorum.
Evet. Her sene piknik yapsın yeter diyorsunuz.
Aynen. Geçen sene yoktu, bir yokluğunu hissettik. Olsun evet. Bu tür organizasyonlar olsun. Memnun kalıyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, ablacığım merhaba, nasılsın? O vallahi dur yanına oturayım ablam ya. Nasıl, halin keyfin nasıl, yerinde mi?
Çok şükür Allah'a şükürler olsun, iyiyiz, mutluyuz.
Bakıyorlar mı sana? Ha, baksınlar tabii.
Bakıyorlar, çok güzel bakıyorlar. <laughs> Tabii bize bakmaları gerekiyor.
Evet, isim alalım.
Hatice.
Hatice.
Tu.
Hatice Tu.
Evet.
Yine Boğmalık'tan evlendiniz.
Yok, ben Boğmalık'tan evlendim derken Menekşe'de evliyim.
Öyle mi?
He, ama tabii Boğmalıklı ekli.
İyi.
Birlikte.
Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı derneğimizde?
Sağlığı çok güzel, iyi geçiyor. Her sene böyle olması dilerim Allah'tan. Gayet iyi.
İnşallah, inşallah.
Her zaman böyle iyi, neşeli vakit geçmek nasip etsin.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. İyi eğlenceler diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.